Bosch Unlimited 10 sunar.
Sence Kenan ne yapacak? Yeni aşklara yelken açacak.
Sen bugün tek kanatlı bir kuşsun. Özlem geliyor.
Çektim.
Karşındaki Kenan Baran sonuçta. Gülü seviyorsan dikeniyle seveceksin.
Deve dikeniyle.
Ben Kenan'ı geri istiyorum.
Eski kocamın karısıyla dans ederken seyretmek istemezdim. Ben iş yaptığım insanları yakından tanımayı severim.
Fikret gibi mi? Gideceği yeri vardı mı?
Gözünüz aydın, boşanıyoruz.
Boşanma protokolü.
Etrafta bir sürü Kenan Baran mağdurları var.
Olmuyor, ben yapamıyorum onsuz.
Boşanmak mı istiyor? Boşanalım. Bence bir veda hak ediyoruz. Başka bir zamanda, başka bir yerlerde. Bir Özlem'le bir Handan var. Onlar hala birbirine yakın arkadaş.
Bosch Unlimited 10 sundu.